Yepyeni bir efsane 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 bir oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FIFA Street iki var şu an bende, onu oynayacağız. Kanala abone olup bir like atmayı unutmayın. Hadi direkt oyunumuza geçelim. Game on. Home. Heh, tamam. Dur la, Portekiz. Portekiz, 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 Portekiz. Heh. Brezilya'ya karşı oynayayım. Tamam, ben biliyorum biliyorum ya. Lan havada sektireceğim topu. Alamadım. Ya, heh, tamam. Evet ya, şimdi amına kodumun egolu FIFA oynayıcıları şey diyecek. Ne kadar da kötü oynuyor. Amına kodumun çocuğu telefondan oynuyor ya. Anca bu kadar oluyor. Ha ya orospu ya. Ronaldo Nazario'ya gitti. Kendi kaleme attım demin. Dur. Biz amına kodumun biz, benim sik, o sik, siki kaleci nerede? Oy, oy. Ronaldo Allah adamım benim. Güzel maçtı. beş iki. Uuu. Her zamanki gibi. Londra. Hadi bir daha oynayalım. Ya dur dur dur. Hmm, Ya Ronaldinho gel hareketlerini çekiyoruz ha. Ya da dur ya, Brezilya bir elle oynayacağım. Bir, bir el daha oynayacağım. Kaç kaç kaç, hadi hadi hadi. Ha, tamam. Sikerler. <coughs> Figo. Ronaldinho işte ya, anasını ya. Ya o goldü. Ha. Ben dedim golü. Ronaldo Nazario. Oo, Rovaşata.
Koş koş koş, topa koş. iki sıfır oldu. Ronaldo Nazario. Vay, ben kafa diye atarım gol sandım da. O gol yok değil. Ya her zamanki Brezilyalıların attığı çalımlar işte anasını ya. Oğlum üç sıfır oldu lan. Dur düzelt, düzelteceğim şimdi. Oğlum ben öyle bir gol atarım sandım da atamadım. Yes. Ay sikeyim ya. Abi Ronaldo Nazario attı yine. Hadi bakayım bir daha. Yok mu lan arda arda dört tane gol atmam? Top nereye düştü? Çek şuradan. Koş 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 koş. Hızlı koş. Ananı sikeyim. Ama telefonla oynadığım için zor ya valla. Kaybettik beş sıfır. İntikamları intikamını aldılar onlar da. Ne yapayım? Dur lan. Ay bu sefer şey oynayacağım. Brezilya'yı ben alayım mı? Brezilya'yı ben alayım bu sefer. Heh. Karşıma da Arjantin alayım. Yok alayım. Heh, tamam. Hadi bakalım. Ronaldinho ile sikiş sokuş yapacağız onlara. Nerede o bücür Messi? Bak Messi. Bak Messi bak.
Al topu. Yes be. Heh, hadi. Çak golü. Olmadı. Çak al al al. Hadi şuradan bir gol at. Buradan olmadı. Amına kodumun Messi'si. O gol. O gol. Değil. Al al. Al topu lan. Heh. Oğlum. O gol bu arada. Değil. Hadi hadi hadi. Heh. Oy, o gol olsa var rezil olurdu ha. O gol. Değil. Ulan totem oldu ha.
Hadi Ronaldinho. Yes be. Sikerler böyle işte. Bak bana bacak atıyor piç. Hadi. Alsana topu. Lan oyunu oynamayı unuttum anasını. Al. Oğlum tam, tam çizgiye tuttum bak. Tam çizgide. Oğlum bir kişi tut, tuttu hemen. O gol değil. O gol. Totem oldu, totem oldu bak. Gol dediğinde ol-, olmuyor. Arkadan bir patates diyor galiba. Oğlum hadi öne geçin siz ha. Nazario. Roberto Carlos. Amına kodumun Messi'si. Hadi. Hadi Nazario. Ro-, Roberto Carlos. Carlos bu. Yes be. Ronaldo Naz-, Roberto Carlos. Ronaldo Nazario'ydu pardon. Amına kodum. Tiplerine baksana, hiçbir, hiç bok anlamıyorum. Hadi. Şuradan bir gol çeksem. Yok. Al. Kimdi o? Hangi piç lan? Tefesini amına koyayım. Lan olmadı lan. Heh. Şimdi şuradan bir gol. Al şunu. Hadi gol. Oğlum ne güzel tuttu.
Ananı satayım. Tevez mi lan o? Yani ben burada Maradona görmüyorum. Gerçi bu tarihte Maradona şeydi ya, emekli olmuştu. Ama karşıda Maradona da olsa güzel olurdu sanki. Hı, hadi. Lan lan elim yirmi, elim şeye girmedi, joystick'e gitmedi ya. Gol değil. Ananı satayım. Ne biçim çalım attı var, bacağı gördünüz mü? Lan kendime bir gün bir tane PlayStation alırsam bu oyun net oynayacağım bak. Bu oyunu net oynamam lazım. Heh, hadi. Offside da yok. Yes be, Ronaldinho işte. Al şu topu. Çalım attı piç kursun. Hadi lan hadi. Hadi Ronaldinho. Gol o. Ne biçim kalecimiz var anasını ya. Yes be. beş iki soktuk geçtik. Biz kazandık. Maç bitti. Topun üstünde Nike şeyi var. Logosu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken e- eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.